Çorum'dan Hocam Otogaz'dan herkese merhabalar. Bugünkü aracımız iki bin yirmi üç model Chery yedi Pro modeli. bir nokta altı litrelik turbo beslemeli G D I motora sahip bu Chery'ler. Biz bu Chery'ye Cangaz Master D I L P G kitimizin montajını uygulamış bulunmaktayız. Müşterimiz bu sistem sayesinde net yüzde kırk beş tasarruf edecek ve bu araçta arıza ikaz lambası kesinlikle yanmayacak. Gelin isterseniz size L P G'min parçalarını tanıtayım. Regülatörümüzü buraya koyduk. Regülatörümüzde buharlaşan gaz bir hortum aracılığıyla filtreye geliyor. Filtrede süzülen gaz burada M A P sensörümüze, M A P sensöründen de enjektörlerimize geliyor. Sırasıyla bir buçuk ohm. Bu arada çok hızlı çalışan, şöyle göstereyim, bir buçuk ohmla çalışan enjektörlerimiz sırasıyla bir üç dört iki çalışma mantığıyla çalışıp enjektörlerden manifolda gazımızı püskürtecek ve burada sıralı sistem meydana gelecek. Şu anda montajı tamamlandı. Gaz ayarları yapılırken Osman Ustam da yine burada gaz ayarlarını yapıyor. Ben de size bunu tanıtmak istedim. Herkese bilinçli, sağlıklı, hayırlı günler diliyoruz. Hoşça kalın.